Oldukça eğlenceli bir oyun olan trafik oyunuyla harika vakit geçireceksiniz. Hadi farklı renkteki aracı sıkışık trafikten çıkarmak için elinizden gelenin en iyisini yapın. Redka Traffic kutusunda bir görev kitapçığı, bir oyun platformu, 12 araba ve 4 tır bulunur. Çocuğunuzun tek başına da oynayabileceği trafik oyununda amaç, farklı renkteki aracı trafik sıkışıklığından kurtarıp görevi tamamlamaktır. Görev kitapçığından bir bulmaca seçilir ve araçlar şekilde gösterildiği gibi boyut ve renge göre oyun platformuna yerleştirilir. Oyuna başlamak için dikey konumda bulunan araçlar için engelleme araçları yukarı veya aşağı kaydırılır. Yatay konumda yerleştirilen araçlarsa sağa veya sola hareket ettirilir. Oyunda en önemli kural araçların hiçbir şekilde kaldırılmadan sadece sürüklenerek yer değiştirebilmesidir. 160 görevden oluşan trafik oyunu kolaydan zora 5 seviyeden oluşur. Redka Traffic, sıralı düşünme becerilerinize meydan okumak için tasarlanmış bir kayan blok bulmacadır. Çocuklara zihinlerini kullanmayı, sabırlı olmayı ve mantık yürüterek mantık becerilerini geliştirmeyi öğretir. Beyin egzersizi yapmalarını sağlar.